Bugün sizlerle beraber Buzz Lightyear Brawl Stars'a geldi. Öyle geldi biliyorsunuz ki. Ve bugün size Buzz Lightyear'ı tanıtacağız. Yanımda arkadaşım Aybars var.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Ee, şimdi Aybars, bence sen bir Kenji al bakalım.
Tamam.
Hadi bakalım. Ben hazır diyorum. İlk önce kanat modundan başlayacağız arkadaşlar. Kılıç modu ve lazer moduna gideceğiz. Evet. Sıra sıra modları oynayacağız arkadaşlar. İlk önce kanat modundan başlayacağız. Sonra bütün modları deneyeceğiz. Yeni gelen Mega Ağacı da deneyeceğiz bu arada. Çok merak ediyorum.
Her şeyde deyince savaş topu, çift hesaplaşma gibi şeylerde.
Nasıl olabilir bakalım.
Evet.
Çok merak ediyorum karakteri gerçekten. Karakter çok güzeldi. Ama ona eminim. Of! Zaten arkadaşlar hatırlıyorsanız Brawl Talk'ta da şey yapmışlardı. Ee, savaşçı şey yaparken, gösterirken, tanıtırken e,
Bas Ali Hamza.
çok güzel aldık. E, tanıtırken de zaten e, bombaları hatırlıyorsanız bombalarla bir sürü kişi öldürmüşlerdi. Hatta burada adamlar fa- vardı falan demiştim arkadaşlar. Hatırlıyorsanız. Oh, öldüm. <laughs> Biraz kötü oldu. Ee, biraz kafam karıştı.
Attım gole.
Şimdi benim asıl hesabım Ali ya.
Ay.
Bu arada e, hesap, gerçek hesabıma ve bu hesabıma abone olmak, ya arkadaş olmak isterseniz yorumları söyleyebilirsiniz arkadaşlar.
Çok da.
Evet. E, arkadaşımın kanalına abone olabilirsiniz. Kanalın en son ismini söyleyeceğim zaten. Hoş, çok güzel.
Tamam çok.
Hop, çok iyi. Ay, çok iyi attım bu arada. Ne yapıyor? Güzel. Bakın arkadaşlar bu arada kupa kutusunda da katkı sağlamış olduk. Ben tam bir
Ben de Buzz Lightyear oynayabilir miyim?
oyna.
Tamam.
Her moddan da sen oyna. Ben de o zaman arkadaşlar kitimi seçeyim. Kit.
Buzz Lightyear nerede?
Burada. <laughs> Burada. Kılıç olur.
Şimdi çift hesaplaşma oynayalım.
Sever çift hesaplaşmak istiyorum. En son mega ağacı yapacağız. Ama hepsini hızlı hızlı geçmek istiyorum. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. on dakika falan olacak. Ee, <laughs> Mico'nun geldiğini hatırlıyorsunuz arkadaşlar.
Oha!
Mico'nun geldiği zaman gibi.
Miko daha iyiydi ama bu geçici.
<laughs> Aybars buna çok sinir bozuldu Aybars'ın. Çok geçici falan diye. Ama bence karakter gerçekten mükemmel. Buzz Lightyear'ı hemen alalım. Çok iyi aldım. Ya kit.
Ben aldım ki çaldı.
Hayır.
Ben de.
Neyse ee, ilerleyelim.
Buradan bakarak oynuyor.
Miyav.
Niye bana? <laughs> Tamam.
Miyav miyav miyav.
<gasps> Ne yaptı o?
Ee, <laughs> arkadaşlar gene ne yaptılar onlar?
Eksi.
Eksi bir.
Ben de.
Sen kaçan? Bir.
Eksi bir. Ama ne işe yarıyor ki?
<laughs> Yani.
Bir şey yemiş olmuyorum. Savaş topundan biz devam mı etsek?
Evet. Savaş topu.
Ya da knockout oynayalım.
Evet arkadaşlar, bence knockout oynayalım. Sıkıcı oluyor. Knockout daha böyle şöyle açıkta diye bir harita var zaten. Bence ilk o zaman sıra sıra şey yapalım. Ben de bazı haritaları seçeyim mi? Sen de değiştir. Olur mu?
Olur. Hmm, kimi alayım?
İstediğini seç. Ben kanat modu dedik arkadaşlar. Şimdi kılıç modunda. Kılıç modu gerçekten güçlü bir mod bu arada.
O zaman ben de bir kişiyi tanıtayım. Mika.
Ya. İkisi de zaten Brawl Days'te Brawl Days'te bedava verilmişti.
Beleş verelim.
Ee, şimdi bu arada Buzz Lightyear gerçekten
Çok güzel bir karakter.
evet ama söylemem gerekiyor. Dün ben Buzz Lightyear'ın lazer modunu denedim. Ee, e,
Ben lazer modunu ilk defa oynayacağım. Hiç oynamadım.
a, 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 a. Neden? <laughs> Ya bunu neden yapıyorlar ya? Herkes bir karakter bedava verildiğinde illa onunla oynamak zorunda değil. Mesela Ayvars'a bakın ama aynı kişi. Ah, Hui. Hui. <laughs> Hui, Hui, Hui.
Biz nasıl alacağız bunu?
Hui.
Alem sen kaç? Kaç kere?
Hui.
Mika Solutorial.
Aha. Koş koş koş. Aa, aa.
Adam var.
Hadi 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 hadi.
Ama bu hepsini alsın. Benim adım Aybars değil.
<laughs> Yani. Ama bu sefer yeneceğimizi düşünüyorum. Bence de yani. Ama bir şans verelim kendimize yani. Ee, gel bakalım gel.
Öleceğim. Ali Hamza nereye atladı?
Tokiş. Toktiş. Hayır ya. Bu maç bunu alsak. Ne diyorsunuz?
Aha.
Lütfen lütfen lütfen. Hadi. Hadi lütfen lütfen. Hadi bakalım.
Alamaz ki.
O da belki. Onu da anlamadım.
Bezoğane.
Ah!
Kaybettik.
Ya.
Ben Buzz Lightyear alacağım. Ben Miko. Bir daha da Miko.
Sıfır kupa kaybettim yani.
Bir daha da Miko oynamayacağım.
<laughs>
Buzz Lightyear burada.
Buzz Lightyear'ı seç bakalım. O zaman ne oynayalım? beşe beş knockout savaş topu. Bir şey deneyeceğiz. Sen de mi gelsin?
Giriliyor.
Arkadaşlar iki kişi Buzz Lightyear girebiliyor mu? <laughs>
Herkes aldı.
Herkes kılıç modu bir de. Bir, biri değil. <laughs> Buzz Lightyear'lar etrafta arkadaşlar.
Merhaba.
Adamları
<laughs> Bay bay. Merhaba, bay bay.
dalga geçiyor.
Arkadaşlar çok iyi oldu. Gerçekten yani <laughs> çok iyi. Zaten Mico'nun geldiği zamanları da biliyorsunuz yani. Evet. Adamın direkt üstüne atladık. Bana bana bana. Pas pas pas. Pas pas. Ah. Kuçi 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 kuçi.
Herkes ben havadayım.
Çıkız.
Gol attık.
Hadi bay bay.
Geldim.
Arkadaşlar gerçekten çok iyi ya karakter. Hem zaten yenildiğinizde kupa bile kaybetmiyorsunuz.
Ve iki kişi ve iki kişi oynamamız çok güzel.
Evet. Evet.
Beşe beş nakap devam edelim.
Ne kaptım?
Nakap diyorum, savaş.
<laughs> Ben bir kılıç modu değil de en son lazer modu tatmak istiyorum. <laughs> Gerçekten lazer modu da güzel bir mod bence. Yakıyor zaten. Ee, <laughs> şimdi diyecek bir şey bulamadım. Biz oynamaya devam edelim. Kaç dakika olmuş? Bakalım.
Yine hepimiz şeyiz.
yedi dakika. yedi dakika. Az birazcık daha.
Bu ne ya?
<laughs> Ya herkes Buzz Lightyear ya. Buzz Lightyear. İşte. Yan. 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 Lazer. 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 Hayır.
Bak iyi, ben şimdi gidiyorum gol. E.
Bay bay. Sen mi gidiyorsun? Neredesin sen? Draco var burada. Ama Draco hiçbir şey yapamıyor. Pas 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 pas.
E, o ne be?
Ay pas. Vermedi.
Attım ki.
Ama pas verseydi iyi olabilir. Hudi hudi hudi.
Draco çok iyi karakter.
Ama hiçbir şey beceremedi. Ee, <laughs> hadi. İyi misin Nani? Nani gitti. Nani.
Hiç kimse pas atmıyor.
Hadi lütfen bana ver. Sen de pas atmıyorsun ama.
Ama sen arkamdaydın.
Evet verirsin. Sana saldıracaklardı.
Oo, bak ne oldu.
Oo bak bak bak. Bak bir sürü görev tamamladım. Çok güzel arkadaşlar. Milyarlarca görev tamamladım burada.
Tamam şimdi mega aç şeyini oynayalım.
Tamam ben de çok merak ediyorum bu arada. Aşamalı sayılır mı çok şey yapıyorum.
<coughs>
Aa oynayabiliyoruz.
Ne?
Buzz Lightyear'la. Ben bir kılıç modu değildi. Kılıç modu burada kılıç modu muhtemelen iyi olmaz. Ben bir kanat modu.
Alem şunu değiştirebilir miyim?
Yok. <laughs> Kalsın.
Yani şu çok güzel.
Şu olabilir.
Şu.
Ha, seç onu.
Ben bunu seviyorum tamam.
Tamam. Hadi o zaman başlayalım. Sen de başka bir mod seç kılıçtan ama neyse boşver. Robot mı? Hediye toplayıcı, Rus toplayıcı. Ne? Rus toplayıcı varmış bu arada. Nedense.
Hediye alanı. Ne bu?
Umarım Buzz Lightyear'ı seçebiliyoruzdur. Seçiliyor.
Ya.
Seçiliyor. E ben seçtim.
Adam. Hayır, adam seçti.
Ama ben seçmiştim. Bak seçildi diyor. Ha ama ben ya üf.
Nita seçtim.
Harbiden mi?
Evet.
Neden?
<laughs> Yenilebiliriz ama. Nita kötü oldu ya. Buzz Lightyear saçı. Kötü adam.
Ama Buzz Lightyear adam bence çok kötü oynuyor.
<laughs> Bence de. En iyi video çıkıyormuş bir de. Ne güzel olur. Aa bu tik.
Yunanlı.
Ha?
Yunanlı mı?
Ne alaka?
O Yunan bayrağı mı? Yok değil be.
Bu ne? Bunu nasıl alıyorsun?
Ne alaka Yunan bayrağı?
Arkadaşlar bu arada ne alaka? Alsana.
Niye alayım?
Hayır, <laughs> onlar izin vermeyin almasına arkadaşlar. Koşun, kaçın, kaçın.
Evet çok kötü oynuyor Buzz Lightyear.
Lazer modu çok iyi vuramıyoruz ki. Ki.
Kaybettik.
Tü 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 tü. Aa burada geliyor. Adam geliyor. Buradan adam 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 geliyor. Edgar geliyor arkadaşlar. Edgar ya. Kaç kaç kaç. Kaç hop.
Ne? Ali Hamza sen orada dur.
Gel bakalım burayı minik Edgar. Puf, hediyeyi yıktım.
Hadi. Ali Hamza götür. Götür şeyi.
Tıkız. Puf.
Ee, şimdi sıçtım.
Ne yapıyorsun? <laughs> Ayım.
Bas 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 bas.
Ayım gel bakarım. Bakarım. Ne? Ben yürüyemiyorum.
Vur. Vur.
Ayım ne yapıyorsun ayım? Aa!
Malları.
Aa!
Koş. Koş hadi götür.
Koş! Koş buraya git.
Yes be.
Yes be.
Kazandık be. Yes. Ka- kazanmadık.
Yes be.
Kazandık.
Kazanmadık kazandık ne ya? Ne alaka? Oo gizemli.
Oo! Heh.
Wow çok iyi. Oo. Yeah. Şimdi bence Mega Ağaç oynamayalım. Daha sonra oynayalım.
Oynayamayalım. Evet oyun.
Ha ha. Bu değil. Bu ne? Evet. Ee, şimdi o zaman Buzz Lightyear. <laughs> Şimdi ne oynayalım?
Niye böyle yazıyor bunda?
Çünkü başka bir şey seçtim.
Ne seçtin? Ne seçtin de öyle gösteriyor?
Şey ya.
Ne seçtin?
Bu. Çok güzel bir harita. Ben çok beğendim.
Ben bakmadım.
Hadi oynayalım. <laughs> Arkadaşlar zaten hastalık dönemi biliyorsunuz.
İkimiz de hastayız.
Evet. <laughs> Ama çok da değil. Yani okula gidiyoruz. Bugün okula gittik geldik. Çok garip bir doğum yerimiz var. Umut. Umut diye biri var.
He?
Umut diye biri var. Bunu.
Bak şimdi. İyi izle beni.
Aa ben bunu uyuyorum. Aa ha ha ha. Aa.
Ne yapıyorsun? Gel buraya.
Burada işte al sana.
Ya ne alaka? Ne oluyor?
Kaçamıyorum. Buzz Lightyear. Niye Buzz Lightyear'ım ben? Çünkü Buzz Lightyear olmak istedim.
Çünkü bazı açısı. Kutu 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 kutu. Listen. Öf ya.
O çok kişi öldürdüm ha.
on altıya on bir. Çok kötüyüz biz.
Kanka nasıl on altı on bir ya?
Evet.
Bizim kazanmamız lazım.
on sekize on sekiz. Aldım, aldım. Uf, mükemmel bir ateş şeyi var.
Kazandık.
Onu aldım. Yay. Yendik.
Çift hesaplaşma oynayalım mı?
Olur.
Gel bir V S atalım ikimiz.
Ah.
Olur mu?
Aa, çok mantıklı. O zaman takımda da aynı.
Sen Buzz Lightyear ol, ben olmayayım.
Tamam.
Yani Buzz Lightyear deneme amaçlı.
<laughs> O zaman bütün modlarla birlikte V S atalım. Ne diyorsun?
Olur.
Piper'dan kaç haritam var? Bir...
Yok yok. Şey oynayalım. Normal seç buradan.
Dur, ödül avı, ödül avı, ödül avı.
Tek. Yok tek. Tek.
V S, V S.
Hayır hayır V S atmayalım. Çok zor oluyor.
Hayır, hemen alırız.
Öyle.
Bir.
Benim kaybetmem çok çok eh. Burada yapma yani.
Ramp.
Güzel değil.
Rampa.
Değil mi? Burada yapmasak.
Ama ödül avı daha mantıklı.
Ama işte benim çok şey bir karakter seçmem lazım.
Ne?
Kritik.
Kritik. Ne alaka?
Ya kaybedeceğimi biliyorum da.
Aa.
Neyse.
Ben bakmıyorum bu arada. Ben şu an haritama odaklı.
Ben şu anda kaybedeceğimi biliyorum.
Arkadaşlar ben bir videoyu durdurup geliyorum. Gere gereksiz. Arkadaşlar geldik. Evet. Şimdi haritaya geçtik. Çok merak ediyorum.
Kaybedeceğimi çok net.
Ne?
Aa!
Ee,
Savaş topunda hayatta bununla iyi oynayamam.
arkadaşlar hemen geliyoruz. Arkadaşlar başlayalım yine.
Savaş topunda hala.
Aa, <laughs> doğru. Çocuk ne oluyor? Hadi karakter seç.
Daha demin Squeak seçmiştim ya, aynısını yapacağım.
Wow.
Benim var zaten seçtim, herkes biliyor. Deneme amaçlı. Deneme amaçlı kötü oynayacağım.
Hayır. İyi oyna. Tamam, normal oynayacakmış. Hadi bakalım.
Dene takalım.
<laughs> Evet, öldü. İlk puanı Aybars.
iki bir.
bir iki bir iki iki bir.
Ay gelme ya. Böyle yapma işte.
Gibi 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 gibi. Lan niye orada kaldım ben?
mister mister Beast.
Hadi. Hadi.
Hı.
Oh my gosh. <laughs>
Yuppie. Şimdi kaçacağım. Bakma.
Tamam, kaçtı. Nerede olduğunu biliyorum Çalız. Gel bakalım.
Nereden biliyorsun?
Gel bakalım. Gel bakalım.
Buzz Lightyear oynama sen ya. Çok güçlü karakter. Piu.
Küçük. Ah.
Öldü.
Evet, iki mi vuruyorsun çünkü? Karakter yedi yüz kaç can? Kaç can?
Mis. Bum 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 bum.
Hadi, hadi.
Bum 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 bum. Havada ateş edebiliyor mu Buzz Lightyear?
Hadi ultisi öyle ya. Kanat modu ya.
Kanka arkandayım, görebiliyorum.
Hiper şarja bastım. Gereksiz.
Elim kaydı çünkü. Kanka. Kanka senin tabletin çok yağlı.
<laughs> Evet.
Oynayamıyorum.
Elim yağlı benim biraz. Olamaz.
Yes, son anda.
Hayır.
Son anda Muslera.
La. Bu telefon da yağlı galiba.
dört, üç, iki, bir, sıfır.
Yenildim.
Havadayım ya bak.
<laughs> Ee, o zaman ben diğer modlarla denemek istiyorum. Çünkü neden olmaz?
Diğer modlarda alamam. Özür dilerim ama.
Ne?
Diğer modlarda alamam. Hangi moda bağlı?
Kılıç moddayım mesela. Niye söyledim ki? Sen.
Harbiden niye söyledin? Ne alayım?
Ee, Frank.
Tamam. Senin dediğini alayım.
Yanlış.
Frank'i hiç oynayamıyorum biliyor musun?
Al.
Ben oynayamadığım karakteri aldım.
Hihihi. Kılıç modu bence çok güzel karakter. Kılıç modu güzel karakter. Kılıç modu çok iyi bence. Ama evet.
Hala videoda mıyız? Bu ne işe yarıyor? Oo, havalıymış bak Frank.
<laughs> O bu arada ultim geldi.
Benim de. Sen geliyorum musun? Ben gidiyorum.
Hihihihi.
Frank oynayamıyorum, bir gel. Frank zaten oynayamıyor. Gördüm ki seni.
Çok güzel.
Ama şu...
Güzel güzel güzel.
Aldım be.
Hayır hayır.
Son anda Muslera.
<laughs> Hala.
Yalnız Fenerliyim he.
Evet. Neredesin? Nerede?
Buradayım işte. Al sana. Al sana.
Seni de tanımam. İyi oynuyor musun Frank'i? Aferin.
Hiç iyi oynamıyor.
<laughs> Çok hoş.
Nereye saklanacağım? Görünüyor muyum?
Evet.
Hat.
<laughs> Sarışın üniversitesinde boncuk geliyor.
<laughs> Görünmüyor.
Boncuk geliyor. altı yaşında çocuk güzel.
Of!
Au.
Oy! Lan niye vuruyor? Dibi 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 dibi.
Hmm. Kanka hiper şarjı mı var?
Evet.
Lan kaçmasana.
Görme.
<laughs> Ben nereye vuruyorum?
<laughs> Bırak karıncalara mı vuruyorsun?
<laughs>
Onu biliyor musunuz? Bilenler yoruma. <laughs> Hile var. Şimdi göreceksin minik adam. Büyük adam aslında. Hayır, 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 hayır.
Yes be.
Evet. Son moda geldik. Sonra da videoyu bitiriyorum.
Hayır lütfen.
Evet. Evet, biraz fazla uzun oldu. on dokuz dakika. Hatta kaç dakika? Neyse. Lazer modu alabileceğini düşünüyorum. Çünkü yakıyor. Sen de karakter seç.
Ee, sen söyle ya. Otis seçeyim.
Hayır, no.
Otis seçeyim mi?
Olur, olur, olur.
Tamam Otis. Ben niye Otis seçiyorum ki? Küme düşürecek beni.
Küme mi düşürecek?
Kötü karakter.
Yo, bence çok iyi.
Hayatımda hiç oynamadım öyle diyeyim. Nasıl ateş ettiğini bile bilmiyorum.
Bence he he he. Mürekkep vuruyor ya.
Ama bak.
Wow! Öyle bir mürekkep mi vuruyor? Mürekkep.
Oo, Buzz Lightyear öyle bir şey yapabiliyor mu? Ha doğru.
Lazer modunu aldım ya.
Kılıç modunda değil miydi?
Hayır. Değiş, bütün modları deniyorum ya şu an. bir ve birde. E ben üç vuruşta Otis'i alabiliyorsam ben ne yapayım?
Kanka çünkü Otis çok beceriksiz bir karakter.
Hayır, çok güzel. Benden daha fazlacık canım var. <laughs>
Buzz Lightyear daha iyi diye en azından Otis'te. Kanka oynamayı bir öğreniniz, öğreneyim ben bir Otis'te.
Olmaz.
Otis.
Alkış. Birini öldür, bir beni öldürdü. Ama hala senden daha güçlü.
Evet.
Du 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 du.
Can. Can doldurmam için bir yere gelmem lazım ve buradayım. Nereden bil? Nereden bildim benim burada olduğumu? Sarışın
Eh. Devam edelim.
Ee, kesin hiper şarjın var.
Hayır. <laughs> Yok.
Ben öldüm.
Evet, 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 evet. Hayır. Evet, hayır. Evet, hayır. Evet, hayır. Evet ve hayır mı? Evet.
Oğlum ben Otis'i oynayamıyorum ki ya.
Dibi dibi, dibi dibi, dibi dibi dibi, dibi, dibi dibi dibi, dibi, dibi dibi dibi, dibi,
Keşke Otis'i daha iyi oynayabilsem. Kanka Otis'i üç vuruşta alıyor.
Ben Otis'i oynayamam bir daha. Bir maç daha yapalım. Ben Otis'i oynamayacağım.
Tamam. Ama bu çok kısa sürecek o maç. Yoksa çok uzun sürer.
Ben Otis'i oynayabilsem oynarım. Çok güzel. Kanka Otis'i oynayamıyorum.
Ne yaptın?
Doğruyu söyle.
Hayır. Oynayabiliyorsun. Çok iyiydi. Şimdi rahat takılmak istiyorum birazcık. Evet, rahat takılınca da ölüyorum ama <laughs> on beşim var. Gel buraya.
Tamam zaten kaybettim.
Gel buraya. Yaktım seni, sonra da maç bitti. Bu sefer ben seçiyorum karakteri.
Ne?
Nasıl? Ver.
Clancy seçme. Hayır Gray oynayamıyorum. Hayır hayat.
Hiper şarjı var.
Hayatta oynamam Gray.
O zaman yine seçeyim.
Hayatta ben seçeceğim.
Melody.
Hayır ben niye kaybediyorum?
Evet.
Ben seçeyim dur.
Hayır. <laughs> Hadi bakalım. Ne seçeceksin? Ne seçeceksin? Ne seçeceksin? Ne seçeceksin?
Ben de Buzz Lightyear seçtim.
Aa! Hayır.
Bir kere bir kere.
Hayır. Olamaz. İkimiz de lazer modundayız. Farkında mısın?
Hayır. Kaybedeyim o zaman.
Hayır. Lazer modundayız, o yüzden kaybet.
Öldün. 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 Ne zaman öleceksin?
Dindon. Dindon. Ha, zıplamadı. Piti piti piti.
Sence ne?
Evet, neredesin?
Buradayım işte.
Burada.
Al sana.
<laughs> Ne alaka?
Tek. Kaçma zamanı.
Sega. Uy. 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 Kaç. Kaç.
Bay bay, öleceksin.
Öldüm. Aa! Gibi gibi gibi.
Ben öldüm. Ben öldüm. Çok canım çok az.
İkimizin de ultisi var, farkında mısın?
O neydi lan?
Ulti.
Ya oğlum vurma ya.
<laughs> Ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Yanıma ışınlandı ya.
<laughs> Canım. Lan oğlum senin tabletin çok kaygan.
Hayır.
Evet.
Evet. Hayır ama evet.
Öldün mü?
Hayır.
Niye ölmüyorsun?
Benimki de şu an çok kaygan.
Kanka oynayamıyorum.
Vurma vurma. <laughs> Sakın vurma.
Oğlum oynayamıyorum ya. Bana eldiven ver bir tane.
He he kesin kesin o kadar da değil.
Dur.
Hadi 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 hadi.
Ellerimi siliyor. Dur ellerimi.
Hadi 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 hadi.
Dur ellerimi siliyorum. Ellerim şey oldu.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Dur oğlum ellerim çok iyi.
Lazer modu, lazer modu, lazer modu.
Ben ellerimi silerken mi kazandım?
<laughs> Lazer modu. Arkadaşlar video bitti, çok uzun oldu. Görüşürüz. Bay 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 bay. Bu arada arkadaşımın kanalının adını arkadaşım söyleyecek.
Bitti. Yok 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 söyleme.
Bitti.